Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık transfer dönemine adım adım ilerliyoruz. Paramız yok ama olsun, problem değil. Bir şekilde belki oyuncu oyuncu satarsak bir şeyler yapabiliriz. Ama ligde kıyasıya mücadele devam ediyor. Maç eksiğimiz var. Maç eksiğimizi kazanırsak 6 puanlıkta bir fark var. Ligde zorlu maç. Rakibimiz Fenerbahçe. Yani kritik bir maç ve bu maçın şöyle bir önemi var. Transfer dönemine artık başlangıcı yapacağımızın sinyalini çakan maç. Ve bundan sonra da Bursaspor'la yanlış hatırlamıyorsam bir maçımızın olması lazım. Artık ne olacak ne edecek bilmiyorum ama şuradan bir sağ salim çıkalım. Transfer dönemine girelim. Bir iki oyuncu satalım. Yolumuzu da paramızı da bir şekilde bulalım ya. Lan para yok lan. Wall Station'a deplasmanda Karabük olarak elimizden geleni yapmak ve bu maç eksiğini güzel bir şekilde zaferle tamamlamak istiyoruz. Rakibimiz zorlu Fenerbahçe, yapacak bir şey yok. Deplasmanda oynamak bizim için dezavantaj. Bunu kabul ediyorum ama takımıma güveniyorum. Oyuncularıma güveniyorum. Ya onlar bugün elinden geleni yapsın. Kendi futbolunu oynasınlar. Gerisi çok da problem değil. Biz buradan zaferle ayrılmasını biliriz. Ama işte saçma sapan hatalar yapmamamız lazım. En önemlisi Emre'cim kes güzel bir orta. Ah be. Olur oğlum olur, boş ver. Alıştık biz. Sen sıkıntı etme. Zaten hangi açtığın orta gidip de adresi teslim bir oyuncumuzun kafasında buluşuyor ki. Sakin ol oğlum. Çok güzel. Pasla oyna. Harikasın Fosu. Güzel yazıcı. Harikasınız beyler. Harikasınız hocam. Bir dirsek var orada sanki be. Aa, en iyi deplasman performansı biz. Lan. Deplasman performansı bizde de işte o performans uğruna az da açık veriyorduk hocam. Öyle saçma sapan yerlerde verme. Top taça çıkınca göster onları. Dikkatimizi dağıtıyor. Hadi lokumum. Hadi lokumum. Yapma lokumum. Yapma, kaçırma. Aferin Dani. Yapma Dani. Gözünü seveyim. Aferin diyorum ya. Hata yapıyorsunuz beyler. Oğlum Sivi. Gözünü seveyim. Topa doğru atla lan, olduğun yere oturdun. Tehlike lan bunlar. Ya oynamıyorsun oynamıyorsun. Bak taraftar zoruyla ben seni şu sahaya çıkartmışım. Elinden geleni yap. Gözünü seveyim, saçma sapan goller falan yeme. Hadi beyler, hadi beyler, yaklaşın şu adamlara. Çok boşluk var, çok koşu var, çok boşluk var. Oğlum. Açık vermeyin lan. Az biraz dikkatli şu adamlara yakın oynayın çocuklar. Allah Allah. Aferin lokum. Ya o kadar talimat veriyorum. Diyorum ki ara toplarına dikkat edin. Bu adamlar kaçarsa bizim uykularımız kaçar. Ama yok, kimsenin umursadığı ettiği yok. Yani rakip zorlu. Ve bu kadar fazla pozisyon veriyoruz. Aferin Ertuğrul oğlum. İyi sakladın ama pas ver artık. Tamam, tadında bırakmak lazım. Posu güzelsin. Ünlerim iyi bir orta. Güzel yere. Güzel yere. Hakim Mastur. Adamsın lan. Kısa boyuna rağmen çıktı. Kafasını vurdu. Ya da top onun kafasına geldi öyle vurdu. Ama Formasının arkasında isim olmadığını unuttu. Oğlum formanın arkasında isim yok. Sen neyi göstermeye çalışıyorsun ki? Yani paramız yetmedi formanın arkasına isim yazdırmaya. Öyle bir daha yapma lütfen, dikkat çekiyorsun. Hadi çocuklar, bizim için güzel bir şans olabilir. Aferin oğlum. Yazıcım bak kaçtı aşağıdan, çok güzelsin be. Emre yürü. Emre aslanım benim, yürü. Yürü hadi koçum. Hadi kes güzel de bir orta. Neyse problem yok. Ünderim sen kes güzel bir orta. Ah ulan ya, bir tane orta kesin la. Bir tane lan. Yakın oğlum, yakın, adama yakın. Nereye gidiyorsun sen? Aman aman aman, tehlike tehlike tehlike. Ya Sivi ne yapıyorsun? Tamam top yere çarpmış olabilir de oğlum sen niye her topta olduğun yere oturuyorsun ya? Lan herifi yarım sezon oynatmadım, adama bak trip atar gibi. Ya üstüne geliyor, toptan korkuyorsun ya, sen kaleci adamsın oğlum ya. Neyse problem yok, problem yok, tamam olur. Olur o koçum, olur. İki yeme, gözünü seveyim, iki yeme var. Ama bak çıldırtmaya delilendirmeye başlarsan bir keserim seni, bir satarım. Bir daha bu takımda bırak forma şansı bulmayı, o eldivenlerini asar. Yemin ediyorum Karabük'te seni demir çelik fabrikasına gönderim, çalıştırırım ben. Beni deli etme. Yazıcım sen de şu pası aktart be oğlum. Az biraz yavaş, insan gibi at, insan. Sinirlenince agresifleşiyorsun farkındayım ama insan gibi. Hadi çocuklar içeride dikkatli olun. Sağlam oynayın. Tek de uzaklaştırın. Enes alır onu. Kontrol olmasa bile Enes en azından alır. Değil mi? Değil mi Haçim'im? Dokun şuna. Aferin Haçim'im. Ya Enes'im. Lan o kadar övdüm övdüm. Adamın arkasında saklanıyorsun oğlum. Ne oldu?
Player who was down and decided serious enough to stop.
Ana adam sakatlandı lan. Sana ne oldu? Ay. Haçim alt darbeden bitirmiş işi.
Well, the injured player is
Tamam o var ya. Bitti bitti. Bir hafta hayatta ayağa kalkamaz. Kalksa bile kalkmaz. Haçim çok güzel düşündün de oğlum. Orası değil de aşağısıydı. Aferin lan Ünder. Güzelsin Ünder. Güzelsin Ünder. Sana gerçi ben övmeyecektim ama neyse. Problem yok. Fosu sen de güzelsin. Ünder sen de güzelsin. Haçim paslarım biraz kritik ama hiç problem yok. Orada Dani var, Dani var. Dani koydu. Dani koydu. Adamsın lan Dani. Yükseldi. Defanstan geldi. Kafasını koydu be. Koçum benim be. Ulan senin kafana kurban. Bu arada diyeceğiniz Dani niye oynuyor? Bizim çocuklardan birisi kart cezalısı. Öyle bir sıkıntı var. Oxford yanlış hatırlamıyorsam. İndirim. Güzel bir kontrol. Aferin oğlum. Güzel paslaştınız. Paslaştınız. Evet. Bunun devamını getireceğinizi biliyordum. Fark etmiştim. Hissetmiştim. Geçersin onu. Senin hızına kurban be oğlum. Geçtin onu. Güzel de pas. Ah Haçim. Ah Haçim pas ver oğlum. Ya da dur. Dur. Ya bak dur diyorum sana. Şımar demiyorum oğlum. Yanlış anlıyorsun bazen bazı şeyleri. Ya bak durduk yere topu kaybettik ya. Dikkat oğlum dikkat. Gözünüzü seveyim şu arkaya kaçan toplara, adamlara biraz yakın be. Aferin Sivicim, aferin oğlum. Heh, böyle kendine güven ya. Öyle her topta olduğun yere oturma. Çık, topunu tokatla, yumrukla, kapan al. Bunları yapman lazım. Bunlar bizim için çok... Ya hocam ne offside ya?
Olur arada sıra, böyle şeylere takılma, gözünü seveyim.
Just got to get it right. It's all about timing.
Ya gözünün önünde oluyor, görmeyi ver olsun bitsin.
To the line a couple of yards.
Kör maymun vardı bilir misin sen? Onun gibi takıl. Oha, Ertuğrul'a bak lan. Şeycunun üstünden geldi, kafayı vurdu ama pazara gitti sonrasında işte. Pazara gitmeseydi iyiydi. Beyler dikkat dikkat. Aferin lan Ertuğrul. Ya biz bu adamı Bursa'dan aldık. Milli takıma kadar yükselttik. Adam performansına performans katıyor. Gücüne güç katıyor. Yani başta boşa transfer diyenler olmuştu ama boşa transfer yok ortada. Ertuğrul oynuyor. Çünkü Emre Mor da gole gidiyor. Değil mi Emre'ciğim? Yok öyle bir dünya. Yukarıdaki arkadaşını oynayacaksın. Enes onu atacak. Atamadı. Atamadı çünkü Enes o topu beklemiyordu belli. Enes. Ah Enes. Oo, Ertuğrul baya baya adam hırs yaptı ha. Biz bunu övdükçe bu göklere çıkıyor. Tamam. Bundan sonra seni öveceğim oğlum.
In this part of the pitch. What more would have come from that, you know. And the referee points for a goal kick.
Bu nasıl ortaydı ya? Helalim var be Dani. Oğlum çok iyi sakladın. Güzel Berkaç. Harikasınız beyler be. Yürü lan Emre. Yürü aslanım. Ver pasını. Güzelsin. Harikasın. Dokun tekte aşağı. Harika top ama Enes. At artık oğlum. At lan. Bir tane lan, bir tane, çok bir şey değil ya. Üçü atalım, rahatlayalım. Derdimiz, niyetimiz o oğlum. Yani sen atamazsan, ben atamazsam, o atamazsa, öbürü atamaz. Kim atacak lan? Birinin gol atması lazım. Vur şuna. Ah fusu be. İyiydi. Ulan kötü orta güzel oldu ya lan. Ya vallahi bizim takımda bu ortalarda sıkıntı la. Oğlum iki kişi niye birbirinize giriyorsunuz siz ya? Neyse. Hadi yazıcım, yaparsın bir şeyler, süpersin be yazıcım. Kes arka direğe. Dokun şuna. Ulan Savaş. Ulan ekmeğimizi yedim, bari sen bırak be. Çocuğu aldık oynatmadık diye trip atıyor lan. Niye girmiyor bu top, Allah Allah. Alt tarafı bir üçüncü gol atmaya çalışıyoruz. Atamadık gitti lan. Vallahi atamadık. Neyse, problem değil. Yani 3. gol atamasak da 3 puanı alıp kendi sahamıza güzel bir şekilde dönmeyi başardık. Yani Fenerbahçe deplasmandan 3 puan güzel puandır, temiz puandır. Ligde rakibimiz Kayserispor. Ben fikstürü yanlış hatırlıyormuşum. Fenerbahçe maçının ardından Kayseri, Kayseri'nin ardından transfer döneminde Bursaspor maçı varmış. Kayseri maçına çıkmayacağım. Nedeni de şu, bir an önce bu transfer dönemine geçmek, takıma takviyeler yapmak istiyorum ama şöyle bir sıkıntı var, para yok. Bu para işini çözmemiz lazım. Bunun için oyuncu satmamız lazım. Aferin Enes, atmaya devam et. Ama seni satamayız, sen kiralıksın. Yani sözüm meclisten dışarı, üstüne alınma. Para lazım. Para bulmamız lazım. Oyuncu satmak lazım. Ama kimi satacağım, nasıl satacağım en ufak bir fikrim yok. Yani yüksek değerde bir oyuncu satmamız lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi fasulyenin faydalarına geldik. Transfer sezonunu başladı, başlayacak. Ama şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz üzere Kaymağın sözleşmesi bitiyor. Ve benim ona sözleşme verecek 3 kuruşum bile yok. Çünkü para yok kulüpte. Kulübümüzün şu an transfer bütçesi gördüğünüz gibi bu şekilde. Ya bugün ayın 30'u. Birazdan Bursaspor'la maç var. Transfer dönemi başlayacak ama para yok. Lan kendi aramızda para toplasak bu paradan daha fazla para çıkartırız bak ortaya. Size o kadar söylüyorum ama fair play'e aykırı oluyor. O yüzden sıkıntı var. Ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Ben Bursa maçına gidiyorum. Rakibimiz deplasmanda Bursaspor. Ligin etkili isimlerinden, çekişmeli ve iddialı isimlerinden bir tanesi olan bu rakibimiz karşısında deplasmanda işimiz zor. Tabii şu anlık ben maçı aslında fazla düşünmüyorum. Tek düşündüğüm bir şey var. Biz nereden nasıl para bulabiliriz? Sivi'ye bugün de şans vereceğim. Yani geçen maç hiç performansını beğenmedim. Yalan yok. Bu maçta kendini ispatlaması lazım. Yoksa kayma sözleşmesi bitmesine rağmen alır oynatırım. Stadio Clasico'da Bursaspor deplasmanında kazanmaya geldik.
Describe friend Alan
Paramızı bulmaya geldik. Yani malum televizyon gelirleri falan biraz para lazım. O yüzden bu maçta elimizden geleni yapmalıyız. Yani kulüpten para istiyorum, kimse umursamıyor. Ya başkana dedim ki, başkan dedim bak bize 3-5 bir şey ver dedim. Bir dünya oyuncunun sözleşmesi bitiyor, bana para lazım. Para olmazsa bizim Avrupa'da UEFA finali yalan olur. Bak parayı marayı bulamayız dedim. Sen ne dedi, bu sene dedi idare et, seneye dedi bakarız. Ama seneye kadar kim öle kim kala. O yüzden yapabildiğimiz şekilde bir yerden para bulmamız lazım Sivicim. Ya oğlum şu açıyı kapattın mı çıkart ya. Kaymak bunları yemiyordu lan. Ya tamam kaymak da yiyordu da saçma sapan toplar yiyordu. Bu çocuk niye böyle garip garip goller yiyor? Ya üstüne gelen her top gol olmaya başladı oğlum senin bak. Bu sefer de koltuk altından almışsın. Az biraz dikkatli ol ya. Her yaptığın gözüme batıyor ya. Dikkatli, dikkatli. Baskı yapın şunlara, pres yapın şunlara. Kapın şu topu. Aferin lokum. Çok güzelsin lokum. Süpersin lokum. Kapıyorsun, pas veriyorsun adama lokum. Yapma oğlum be. Yapma bari.
That's his game, isn't it? Intercepting.
Ya Sivi o kadar adam var. Oğlum nereye vuruyorsun ya? Nereye atıyorsun o topu?
Rumoured to be playing his very last game. He's shown he's still got it if he goes out.
Ya bağırıyorum, bir yerlerimi yırtıyorum. Alt tarafta adam var bak, adam kaçıyor gidiyor. Nereye atıyorsun ya?
Well, he took it on.
Bütün Bursasporların gidiyorsun dibine atıyorsun.
First time.
Hadi atıyorsun, niye uçmuyorsun ya? Çık git ya. Çık git vallahi ben seni sanayiye götüreceğim. Sanayide çalış oğlum sen. Sen kaleciliği maleciliği unutmuşsun. Bırak ya. Sözleşmesi bitmesine rağmen ben bu maç kaymağa şans tanıyacağım. Bu ne lan? Top köşeye gidiyor, uçmuyor. Üstüne geliyor, koltuk altından alıyor. Üstüne geliyor, top kafasından geçiyor gidiyor. Sen çok bozmuşsun kendini oğlum. Hiç yakıştıramadım sana. Vallahi sen sanayi hak ediyorsun. Aferin lan kaymak. Gir. İyi ısın ama iyi ısın. Öyle hemen bir iki ısınmayla olmaz bu işler. Git kalede ısın. Güzel pas Ertuğrul'um. Enes'in bak alttan koşu var. Çok iyi top. Yazıcı. Ah yazamadı lan. Gene Mert var değil mi rakipte?
Mert'i pası unutuyoruz. Tabi adamların daha kalesine pozisyon olarak gidemedik ki, unutmamak mümkün mü? Mümkün mü? Lokum. Adamsın lokum. Git top al. Aslanım benim, git top al. 2-2 olur bu maç. Bu maç 2-2 olur koçum benim. Ne koydum be? Ulan var ya, volene kurban senin be. Adamsın lan. Helal olsun sana be. Mert'i geçti. Adam Mert'i geçti lan, düşünebiliyor musun? Mert, Mert. Mert Günok. İyi kaleci.
Restart the game.
Vallahi kaleci. Ya da ligde kötü, bize karşı iyi kaleci. Anlayamadım. Adam bizim maçlarda devleşiyor sürekli. Yapışın beyler, yapışın adamlara, düşmesin bu top. Hadi aslanlarım benim. Oynatmayalım, oynatmayalım, oynatmayalım çocuklar. Oynatmayalım çocuklar. Aferin kaymaklan. Helal olsun. Lan girdin hemen farkını hissettirdin. Var ya, güven veriyorsun, güven oğlum sen. Ama sözleşmem bitiyor, onu ne yapacağız en ufak bir fikrim yok. Yani sözleşmesi bitmeseydi aslında iyiydi ama işte. Para yok ki, neyle ben ona maaş vereyim. Benden istediği 500 kuruş veriyorum, kabul etmiyor. Bir sıkıntı var. Anlamadım gitti. Çok güzel boşluk beyler. Helal olsun size. Helal olsun size. Helal olsun size. Aferin kaymak. Ye bitir, parçala onları oğlum. Aman aman sekmesin. Lan Dani, ora bizim kale oğlum.
Be dangerous from the corner.
Tamam, geçen maç güzel bir kafa vuruşu yapmış olabilirsin ama dur, kaleleri karıştırma lan. Az daha bizim kaleye çakacaktın ha. Gene güzel vurdu ama. Allah var şimdi. Harbiden herif geldi, yükseldi. Tam köşeye vurdu da. İyi ki dışarı çıktı.
Until they got that back in.
Ya bir kafanın dışarı çıkmasına sevinecek herhalde en son pozisyondaki halde olan kişi benim. Yardır Cengiz, yardır oğlum. Tutamaz o seni. Enes'im sen de koş bak artık. Sen de koş. Arkadaşın bekliyor seni. Bekliyor seni. Ama sen koşmayınca şut çekmek zorunda kalıyor çocuk ya. Ya az biraz takip et oğlum. Yardımlaşın, birbirinize destekleyin lan direğine şimdi ama ya. Başladık gene. Enes'le direkleri vurmaya başladık. Şuna vur, olmadı. Olur mu? Taça kadar yolu var o topun. Güzel paslaştınız. Haçimim gör yukarı. Çok güzel. Enes kaçtı. Enes kaçtı. Enes gidiyor. Enes gidiyor. Ah be. Ne oldu? Aha penaltı. Vallahi penaltı. Hadi aslanım benim lan. Atacağız, atacağız. Penaltı atacağız. Koçum benim. Oh mis gibi olduk. Kırmızı da geldi. Temiz. Şamilcim olmaz. Bak yakışmaz. Böyle hareketler hiç hoş hareketler değil. Kaptansın. Ama hocanın dediğini uygula. Çık git bu sahadan diyor. Çık git bu sahadan diyor. Sen ne yaptın?
Dangerous territory, really. Well, it was badly timed. He didn't get the ball, and he knows he's committed a foul.
Yapacak bir şey yok. Ama topun başında yazıcı var. Gelecek. Yazacaktı.
Corner now.
Geçmişte yazıyordu. Ama bugün yazamadı. Mert video kasetlerini mi izledi? Ne yaptı anlamadım ki ya. Adam kendinden o kadar emin bir şekilde köşeye atladı, topu çıkarttı lan. İlk yarıda erken yediğimiz goller bize biraz pahalıya patladı. Sivi keyfimi çok kaçırdı ama olsun. Ufak bir geri dönüş yapabiliriz belki. Haçimi çıkartıyorum çünkü Ömür'ü almam lazım. Orta sahaya biraz daha hız, takviye güç, enerji katmam lazım.
Carrying a yellow card to be taken off
Yusuf'u da zaten öne çektim. Aslında kendisinin oynamak istediği benim hiç ama hiç oynatmak istemediğim yere. Bunun nedeni de şu.
Haçim'in pasları falan etkili. Ama bir dakika, Haçim maçım boş verelim. Ömür'le önce şu topu bir değerlendirelim Ömür'üm be. Ah be Ömür'üm be. Güzel fırsattı da harcadın lan. Ama olsun, girer girmez enerji aşılamayı takıma başardı. Bu da iyi işaret.
Have a look at that corner
Şimdi bana kızacaksınız. Hoca, yazıcının aslında yeri orası. Sen niye o adamı arkada oynatıyorsun? Nedeni şu. Biz olur da rakip kaleye baskı kurduğumuz zaman yazıcının sevdiği yerlerde, pozisyonlarda kalması, uzaktan yoklaması benim için daha büyük bir artı. Ama biz bu tarz toplarda yüklenirken gördüğünüz gibi Yusuf forvet gibi oluyor. Pek de öyle olduğu için pozisyon şansı falan bulamıyor. Yalnız Ünder yapma oğlum ya, yapma ya. Sen niye pas verdin lan? Şut çekmen lazımdı orada. Hadi çocuklar, güzel bir organizasyon. Bak çalıştık bu pozisyonları, bildiğimiz pozisyonlar. Okuyoruz, üflüyoruz ama bu tarz pozisyonları saçmalamıyoruz. Değil mi? Değil mi? La Emre, artistlik yapma oğlum, artistlik yapma lan.
The cherry on the icing on the cake.
Ya her dakika sanki biz bu tarz pozisyonlara giriyormuşuz gibi. Gerçi güzel de vurdu ama çerçeveyi tutmadıktan sonra bir esprisi yok o şutun.
Spectacular job, but it's
Ya ben diyorum ki çocuklara çapraz yukarı doğru oyna.
that
Adam gidiyor yukarıdaki adama bırakıyor.
in defence he's done really well.
Ya orada duruş açısına göre bir sıkıntı yaşıyoruz, problem yaşıyoruz, taktiği karıştırıyoruz ya da sistematik bir anlaşmazlık. Hadi oğlum, hadi Enes'im, bak gör aşağıda arkadaşını, çok güzelsin. Ünder'im yürü, Ünder'im bas topa, harikasın, ver pasını, çok güzel. Ulan direğine şimdi ya.
It's out for a corner.
Enes'te nasıl bir şans var arkadaş? Her vurduğu çocuğun direğe gidiyor. Her vurduğu direğe gidiyor. Ya yeter ya. Lan lokum, lokum. Güzel verdin. Gomez ne yapacak lan orada? Yani Gomez'in en son buluşacağı yerde top geldi ya. Öbür taraf olsaydı gene belki sevdiği yer diyebilirdim de. Ya ulan Mert'e bak. Adam her pozisyonda bir şey yapmaya çalışıyor. Almayacağım lan, inat ettim. Param yok zaten. Almak istesem de alamam seni. Ama bak takas yapabiliriz Sivi'yle. Haberiniz olsun. Hocam orada faul var. Versene sen şu faulü. Niye oynatıyorsun oğlum maçı ya? Ne gerek var? Durduk yere pozisyon yiyoruz. Aman Dani çok güzel. Çok güzel oğlum. Harikasın. Yusuf'um zorlama kendini. Ver pasını. Harika top. Emre'cim çok güzel. Posu harikasın. Ömür. Allah seni bildiği gibi yapsın Ömür ya. Bunu nasıl kaçırdın oğlum ya? La adam ikinci yarıya geldi. Renk kattı. Takımı enerjiye boğdu. Ama herifin her yanından resmen enerji fışkırıyor. Kendini zapt edemiyor ya. Güzel pozisyonlara girip bütün pozisyonların içine etmek kadar kötü bir durum yok şu an.
Ama olsun. En azından etkili oynayışımız, performansımız sürüyor. Ya bir tane bulsak belki ikinci devamını daha doğrusu getirebiliriz. Üçüncü gol olarak falan ama işte öncelikle bunu Ömür'le başarmamız lazım. Ömür'ün şu enerjisine bir kontrol, zapt etme yeteneği lazım. Ömür'üm bak sakin. Koşu geldi. Çok güzel pas. Hadi Enes'im al onu. Harikasın oğlum. Gidersin. Atarsın bunu. Geçersin onu. Harikasın işte bu be. Adamımsın lan. Adamımsın. Sonunda şu direkleri geçmeyi başardım be. Koçum benim. Vur kır parçala bu maçı kazan beyler. Hadi felsefe bu. Felsefe bu. Oğlum 3-2 olmadı. Maç 2-2 oldu. Çocuğu parmaklı. Lan yapmayın öyle şeyler ya. Kameralara çıkıyorsunuz ondan sonra kendi aranızda makara dönüyor bak. Taraftar sizde dalga geçiyor. Yapmayın şöyle şeyler ya. Ama güzel attı. Karşı karşıyaları affetmiyor. Zaten affetseydi bunda da top direğe çarpsaydı etseydi sıkıntı büyüktü. Biz daha da bu maçı hayatta çeviremezdik. Hadi oğlum, hadi aslanlarım, kapın şu topu, uzaklaştırın şu topu, güzelsiniz. Bir kontra gelir mi be? Bir kontra gelir mi? At Junior'a, at Junior'a, gitsin Junior. Gitsin Junior, sıksın topuklarına. Hadi aslanım benim lan. At bunu lan. Lan çok kapandı, açın ya. Açın, çok kapandı oğlum ya. Yedim pozisyonu lan. Olmuyor, olmuyor. Kazanmak için oynuyoruz. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Birbirimizi yiyip parçalıyoruz ama başaramıyoruz. Başaramıyoruz çünkü maç bitti.
The game is over and they
Ulan son dakikalarda gene etkili pozisyonlara girdik. Gene değerlendiremedik ya. Ya iyi oynuyoruz. Ama işte o ilk başta yedik iki tane golü. Maç 2-2 bitti. Transfer döneminin neredeyse sonuna yaklaşmaya başladık. 19 Ocak'tayız ve hala para yok ortada. Yani bu parayı bir şekilde bulmam lazım. Yani teklif gelirse %90 ya hiç oynatmadığım oyunculardan birine gelir ya da gördüğünüz gibi bu kadrodan birisine gelir. Defansımda kolay kolay bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Belki bir orta sahadan teklif gelirse ama yazıcı hariç, bak yazıcı gelirse olmaz. Şimdi gol attı çocuk, direkt o konuya gündem gibi girdi ama yazıcı satılırsa kim oynayabilir yerine? Haçim oynuyor. Ya ben niye bunun şeyini planını yapıyorum ki, daha kimseye ne teklif var ne bir şey var zaten ya. Lan yokluktan var ya ne hale düştüm lan. Basında haberimiz geçmiyor, ismimiz geçmiyor be. Basında ismimiz geçmiyor demiştim değil mi? Öyle bir şey dediğimi hatırlıyorum. Bak basında ismimiz nasıl geçiyor? 18 milyon. Ulan ben bu adamı var ya. Ne yapacağım? Şu an paramız yok arkadaşlar. Onu peşin peşin söyleyeyim. Ve transfer döneminin bitmesine sadece 5 gün falan kaldı. Karar sizde. Satarsam paramız var. Satmazsam transfer dönemini komple kapatacağım. Yani pek de satmaya niyetim yok. Ama son sözü taraftarımız söyleyecek. Transfer istiyorsanız satacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım ona göre. Artık söz sizin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yani normalde 3 maç yapıyordum ama böyle bir kritik hamlede bu kararı sizinle birlikte vermek istiyorum. O yüzden kusura bakmayın.